Selamlar. Bugün cacık yemeği yapacağız. Diğer ismi de labada ama biz buralarda genelde cacık deriz. Bunlar nedir? Bunlar çayırda, meralarda çıkan, kendiliğinden çıkan otlardır. E ben de çıktım meraya arkadaşlarla birlikte, komşularla birlikte şöyle bir merayı gezdik ve bayağı bir topladım, gördüğünüz gibi temizledim, yıkadım, pakladım, hazır. Şimdi bunların yemeğini yapacağız. Canlı yayında hatta temizlemesini gösterdim ama çok uzun sürdüğü için canlı yayını kapattım. Şimdi yemeğini yapacağız. Ben şimdi yemeğini yapayım. Siz de oradan bakın bana. Yapabilirsiniz. Pazarda bulabilirsiniz. Alın. Genelde bunları köylü kadınlar çok satar. Çıkın alın. Hem onlara bir destek yapmış olursunuz. Hem de organik güzel bir labada, yani ot cacak yemiş olursunuz. Hadi başlayalım bakalım. Hemen şimdi doğrayacağım. Daha sonra da yemeğini pişireceğiz. Şöyle biraz fazla büyük değil bunlar, normalde küçük ama gene de doğrayalım kızlar. Şöyle bıçakla birazcık küçülteceğim. Zaten küçük. Bunlar e, ıspanak gibi sendiği zaman bir damla kalacak. Meraya çıktık, topladık komşularla birlikte. Şöyle bir değişiklik olsun. Bunlar bu aylarda çok çıkar meralarda. Kendiliğinden çıkar. İlaç falan atılmaz, tohum atılmaz. Bunlar kendiliğinden çıkar, büyür, yetişir. Tabii köy yerde gidebileceğiniz bir yer varsa muhakkak siz de çıkın toplayın. Çok faydalı. Şimdi böyle biraz küçültüyorum. Hani çok da küçültmesek de olur. Ama küçültelim değil mi? Tamam, yeterli. Çok fazla da küçültmeyeceğim ya. Pişerken zaten küçücük kalacak. Bir tane soğan doğrayacağım. Şöyle bir büyük baş soğan yeterli. Hep birlikte yapalım bakalım. Şöyle o da cucuklamış gayrı. Tenceremizi alalım. Şunu şöyle koyalım. Bunları da buraya kenara alalım. Hemen soğanımızı biraz yıkayalım. Soğanımızı hemencecik yıkadık. Şimdi hemen hazırlamaya geçiyoruz. Dediğim gibi bir tane soğan doğrayacağım. Şöyle elimle. Ben tahta falan kullanmam pek. Tabii sakın kendinizi tehlikeye atmayın. Bu kadın eliyle doğruyor, biz de doğrayalım demeyin. Yapamazsanız kendinizi kesmeyin. Tahtanızla doğrayın.
Bir büyük baş soğan yeterli olacaktır. Çok fazla soğana gerek yok çünkü az onlar. Biz köy yerinde olduğumuz için bunları böyle gezer. Meralarda çayır deriz. Çayırlarda toplarız. Çok uzak bir bölgeye gittik. Tabii komşu kızı götürdü bizi. Yoksa yürüsek saatlerce yürüyüp varamayız oraya. Şimdi çakmağımı aradım kızlar. Çakmağımı buldum. Ocağımı yakalım. Evet. Ocağımızı da yaktık. Şu dursun burada. Şimdi biraz sıvı yağ koyuyoruz tenceremizin içine. Ne kadar? Yarım çay bardağı. Azıcık fazla da olabilir. Sıvı yağını koyduk. Hemencecik şimdi pişireceğiz. Kaşığımızı alalım, salçamızı alalım. Yağımızı döktük. Bir tane soğan doğramıştık. Sıvı yağını döktük. Çok kolay aslında bunu pişirmesi de. Biraz da şimdi salça koyacağız. Kavanozumda dibinde kalmış salça gayrı bitmiş. Öyle orada burada olanları toplayalım ki ziyan olmasın. Evet. Onu da koyduk. Şimdi kavuruyoruz. Kavurma işlemine başladık. Kavuracağız. Birazcık soğanı. Şimdi ocağımız tamamen kızacak ve hızlanacak bu. Bıçağımızı şöyle alalım. Otlarımız burada. Hemen şimdi koyacağız zaten. Bu arada kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olabilir. Abone olanlar da bildirimlerini açmayı unutmasın. Unutmayın kızlar. Unutursanız yeni videolarımı göremezsiniz. Unutmayın. Muhakkak açın. Evet, soğanları güzelce kavuruyoruz. Birazcık kavurduk. Biraz da bu otlarla birlikte kavrulacak zaten. Hemen otları ilave ediyoruz. Şöyle bastıra bastıra dolduralım. Şimdi şuraya koyalım. Hop, düşme.
Bakın tencere doldu ama evet, bu biraz daha hiçbir şey <laughs> kalmayacak. Hemencecik dibine inecek. Güzelce koyduk. Şimdi tuzunu atalım. Üzerine atarsanız tuzu çok çabuk zaten pişecektir. Sebze yemeklerinde genelde böyle kavururken üzerine atın. Göz ayarı tuz. Tabii siz az ya da çok kendi ağız tadınıza göre ayarlayın. Evet. Şimdi sıra geldi şekerine. Şeker sebze yemeklerinin olmazsa olmazı. Muhakkak atın ki lezzetini alasınız. Çünkü sebzelerin kendine has bir acı tadı vardır. Bu şeker onu alacaktır ve çok lezzetli yapacaktır. Şöyle bakın, bir tatlı kaşığı azıcık da yarım atayım. Tamamdır. Şimdi kapağımızı kapatalım. Güzelce şimdi kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulduktan sonra birazcık su ilave edeceğiz. Yavaş yavaş karıştıracağız arada. Hemen ben içine atacak pirinç ya da bulgur atabilirsiniz. Bulgur da çok lezzetli olur. Pirinç de size kalmış. Ne kadar atacaksınız? Yarım çay bardağı var ya da yok. Bakın yarım çay bardağı bulgur koyacağım ben. Şimdi açalım. Şu anda kavrulmaya başladı. Bakın azalmaya başladı bile. Hop. Peçetemizi bir bulalım ki ellerimiz yanacak. Heh. Şöyle şimdi karıştırıyoruz biraz. Hemen dibi kavrulmasın kızlar. Aman aman aman. Bu ıspanak gibi çok su salmaz. Daha fazla sulu değildir. Bakın şöyle biraz karıştırdım. Ama ay mis gibi koktu. Kapatalım. Arada bir karıştıracağız. Pişip pişmediğini, kavrulup kavrulmadığını kontrol edeceğiz. Hop. Bakın kavrulmaya başladı. Çok çabuk pişecektir. Çünkü ot, ot yemeği çok çabuk pişer. Fazla zaman geçirmenize gerek yok. Yarım saat içinde hemencecik pişecektir.
Gördünüz mü? Bir tencere dolusu cacak, yani labada diyelim, ot diyelim. Herkesin anlayacağı dilden söyleyeyim. Biz genelde cacak deriz de birçok yerde labada derler, ot derler. Bir damla kaldı. Kavruldu yani. Bir iki dakika sonra suyunu vereceğiz. Çok da öyle su koymayacağız. Zaten bu beş on dakika içinde pişen bir yemek. Birazcık su koyacağız. Daha sonra bulgurumuzu ilave edeceğiz. E, istediğinizi ilave edebilirsiniz. Bulgur, pirinç dediğim gibi hiç fark etmez. Bakın güzel bir kavurduk. Şu anda yumuşacık oldu. İnanın bu şekilde de pişirip hani içine iki de yumurta kırıp da çok da güzel yumurtalı yapabilirsiniz. Ama bu sefer biz yemeğini yapıyoruz. Öyle de oluyor. Başka zaman onu da göstereceğim size. Tamamdır. Şimdi üzerine suyunu ilave ediyoruz. Su ne kadar? Bir çay bardağı kadar, fazla değil. Çünkü fazla gerek yok. Tamamdır. Suyunu verdik. Hiç şimdi bekletmeden hemencecik bulguru ilave ediyoruz. Bulguru ben yıkamadım. Bulgur genelde yıkanmaz. Öyle üzerine bulgurunu da serpiştirelim. Bulguruyla birlikte pişsin. İsteyen içine acı biber atabilir. Çok daha lezzetli olur ama ben atmayacağım. Çok fazla acı biberlerim var, turşularım var. Onlardan yediğimiz için artık şimdi bunu atmak istemiyorum. Acı bibersiz yapacağım. Ama isterseniz tabii ki de atabilirsiniz. Acı kuru biberlerden atabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Dediğim gibi on dakikada bir, on dakikada bu yemeğimiz pişmiş olacaktır. Daha sonra servisine geçeceğiz. Yemeğimize bakalım. Bakın tıkır tıkır kaynıyor. Hiç de karıştırmayacağız bu aşamada. Eğer karıştırırsak bulgurlar dibe iner. Dibe inerse de bu sefer ne yapar? Suyunu içip yapıştırır. Onun için bulgurlar üstte olacak şekilde pişireceğiz. Zaten bulgurlar piştiği zaman otlar da pişmiş olacak ve ocağımızı kapatacağız. Bakalım bakalım yemeğimiz ne alemde. Bayağıdır kaynıyor. Şöyle artık karıştıralım bulgurlarını. Pişmeye başlamış. Birazcık karıştıralım şimdi. Artık indirme zamanı geldi. Çok da güzel olmuş. Ya bu otun pişmesi toplamda yani on dakika, on dakika. on dakika içinde hazır oluyor. Piştiği zaman hemen servisini yapacağım. Göstereceğim size piş servisinde. Artık daha sonra kapatırız videomuzu.
Şimdi bakalım bakalım son defa artık ocağımızı kapatacağız. Bakın yemeğimiz şu anda pişti. Mis gibi. Artık kapatalım. Evet, ocağımızı kapattık. Yemeğimiz pişti. Şimdi servisini yapacağım. Şöyle tabağıma alayım. Yanıma hazırladım kızlar daha önceden. Şöyle biraz koyalım bakalım. Siz de görün. Beğenecek misiniz bizim cacak yemeğimizi? Şöyle. Bakın tabağıma koydum. Hazırladım. Çok da güzel oldu. Gördünüz mü? Hemen yoğurdundan da koyalım üzerine. Yoğurdumu da hazırladım buraya tabii. Sarımsaklı yoğurt koyabilirsiniz kızlar. Yani normal sarımsaksızını koyabilirsiniz. Şimdi bir yere gidecekseniz sarımsaklı koymayın. Kokar. İşte yoğurdumuzu da koyduk. Ve cacak yemeğimiz hazır. Bu kadar basit. Şöyle bunun içine koyalım ki elimiz yanıyor. Tenceremizi de kapatalım. Yemeğimiz hazır. Evet, o kadar pişirdik. Şimdi tadına tuzuna bakmadan olur mu? Kendimizi de yakmayalım burada. Hemen tadına tuzuna bakıyoruz. Sıcak ama kızlar bak. Çok şey beklemeyin ha. Hemen ucundan tadacağım. Aşırı sıcak. Daha sonra videomu kapatacağım tabii ki de. Bunun tadı ne ıspanağa benziyor ne bir şey. Aşırı lezzetli, aşırı çok tatlı ya. Çok güzel olmuş. Elime koluma sağlık. Ayrıntılı bir şekilde sizlere gösterdim. Elimden geldiği kadar siz de yaparsınız umarım. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşın kızlar. Paylaşın ki kanalımız büyüsün ve gelişsin. Hadi hoşça kalın bakalım. Kendinize iyi bakın. Soğusun. Ben hemencecik bunu yiyeceğim. Ay çok sıcak, yandım. Beklesin de soğusun, yiyeceğim. Hadi hoşça kalın bakalım.